Kadınlar kah sokak ortasında, kah evde, kah koruma altında ve boşanma davası çıkışında öldürüldü.
Mülteci kadınlar yalnız değildir.
Cihatçı çeteler ile yapılan işbirliklerin, emperyalistler arasındaki rekabetten çıkar devriş, devşirme çabalarının, yayılmacı Osmanlıcı politikaların bizim değil iktidarın beka sorunu olduğunu biliyor ve şehitlik denerek kutsanan ve sadece emekçi halkların çocuklarına düşen ölümü reddediyoruz. Tüm bu savaş kışkırtıcı politikalara karşı barışı savunmaya devam ediyoruz.
Son yılların en kalabalık sekiz Mart'ını bu sene Eskişehir'de gerçekleştirdik. Bu yüzden hepimiz çok mutluyuz. Ee, kadın dayanışmasını ve örgütlü mücadelemizi bu kadar kalabalık bir şekilde gösterdiğimiz için çok keyifliyiz, çok mutluyuz. Ee, bundan sonra daha güçlü bir şekilde e, gücümüzü daha e, gücümüzü bir gücümüzü birliğimizi daha e, güzel bir şekilde göstererek yola devam edeceğiz. Ee, yaşasın kadın dayanışması, yaşasın kadınların örgütlü mücadelesi, gücümüz birliğimiz.
Kadınlar sekiz Mart'a giderken haklarına dört elle sarılma bilinciyle e, meydanlara doluştular. Savaşa, krize, eşitsizliğe e, hep birlikte hayır dedik. E, bunların karşısında duracağımızı tüm kadınlar tek bir ağızdan haykırdık. Erkek adaletine teslim olmayacağız dedik. E, bütün kadınları kutluyorum.
Coşkuluyuz her zamanki gibi, bugün katılım gayet güzel. Ee, kadınlar her zaman gibi coşkulu, sokaklarda, alanlarda haklarından vazgeçmiyor. Ee, havada bize bugün e, bir güzellik yaptı. Her zaman yağan sekiz Mart bugün güneşliydi. Daha da artırdı coşkumuzu. Kadınlar sokaklarda, mücadelemizden vazgeçmiyoruz. Gücümüz birliğimiz.
sekiz Mart e, bu yıl Eskişehir'de çok coşkulu, çok e, kalabalık, kitleseldi.
Bu benim katıldığım sanırım altıncı sekiz Mart ve görüyorum ki her geçen yıl, her geçen gün kadınlar daha bilinçli, daha güçlü, sloganlar daha coşkulu. Çünkü kadınların bilinci, mücadelesi, coşkusu onların sesine de sloganlarına da yansıyor. Her geçen yıl daha kalabalığız, daha güçlüyüz, hep beraberiz, daha örgütlüyüz. Çok mutluyum. Ee, kutlu olsun.
Her geçen yıl biraz daha coşkuyla biraz daha eğlenceli bir yürüyüş oluyor ve kutlama oluyor zaten. Ee, bu yıl da daha umutluyuz. Bir sonraki yıl için daha umutluyuz. Umarım bir sonraki sekiz Mart'ta ev içi emeğin de emek kabul edildiği ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlandığı bir yıl kutlamış oluruz.